Ah geç kaldım ya. Çabuk eşyalarımı alayım. Heh, tamam.
Bu çocuk nerede kaldı?
Ay, koş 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 koş. Çok geç kaldım, olamaz. Koş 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 koş. Koş. Tamam. Yeni kanal açtım yanımda ya. Trilyon abone var. Evet. Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Benim dersimiz yemek nasıl yapılır? Sana yemek nasıl yapıldığını göstereyim.
Hocam ben yemek yapmayı biliyorum. Ve siz salak olduğunuz için.
Kömür var bak yanımda. Senin kitabın yok ama şu olmaz. Ben sana 60 tane olur Kerem.
Hocam. <laughs> Ya durun hocam, bekleyin.
Geç yerine.
Ben okulda bir şey kitabımı unutmuştum bir de.
Senin kitabın büyüğü.
Hocam bir de bir şey pişirmeyi unutmuştum, kalmış burada. Burada bir şey pişireceğim. Hocam ona hiç kimse dokunmasın.
Sana kömür vereyim. Bende kömür var.
Yok. Hemen bunları yerine bırak. Yerine bırak.
Sana bırakayım kömürleri.
Ay çok acım ya. Ay pardon hocam.
Oldu Kerem. Ahmet Ağa oldu. Fırında oldu.
Hocam onu yerine koyun. Şuraya.
Onu neyse burnuna koyayım. Al onları.
Çekilebilir misin? Tamam hocam. Burada benim şey bir pantolon yapacağım kendime.
Kraltıktan yap istersen.
Öl hocam. Ay pardon hocam. Hocam alın bunu size yaptım.
Benim bu at
Hocam alın bu kılıç sizin. Bir dakika hocam. Şunlar kalmıştı.
Sen de sadece kılıç kalabilir. Şimdi iki kaç eder söyleyeyim. Sana söyleyeyim.
Hocam bir dakika.
2 2 kaç eder sana söyleyeyim.
Hocam kaç eder?
Söyleyeyim mi?
Çok kolay. Hocam 3 mü?
3 eder.
Hocam daha okuma yazma mı bilmiyorsunuz? 3 etmez. Kaç kere kaçtı?
3
Hayır, kaç kere kaçtı?
3 3 8 8 8.
8 8 hocam 16.
Akılsız.
Peki 13.
Hocam kitabımı evde unutmuşum. Pardon.
13.
Hocam yemeğimi getirmeyi unutmuşum bir de o şeylerimi.
Vururum ha kılıçla.
Tamam hocam geliyorum, bekleyin.
Yalan atıyorsan vuracağım sana kılıçla.
Gerçek.
Yemek al artık oradan.
Kaç kaç kaç. Efe bakmak.
Sen hala mı oradasın?
Hı hı hocam.
Kaz ona. Geleceksin. Yalan atıyorsan ne? Orayı kazarsan.
Hocam en iyisi siz şu kılıncı alın.
Tamam.
Şuraya atlıyorum. Siz de bana onu atın. Tamam hocam. Bir de kalemimi alayım evden.
Tamam. Bak. Bakacağım oradan sana. Yalan bak, yalan atıyorsan camını kırarım bir de seni öldürürüm.
Oo hocam ben kulu kıyafeti ya. Hemen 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 hemen.
O zaman pijama giy.
Hocam pijamayla okula gidilmez.
Ben bak tavuk öldürüyorum. Dur tavuk. Tavuk da bari kaçıyor.
Hocam bir dakika, bir de bir işim daha var.
Tamam tamam.
Ben bayağı bir balta ve kazma kullanıyorum.
Tavuk öldürdüm ben. Benim de tavuk etim var. Şimdi sen bana bak.
Evet hocam.
Bak. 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 Bak.
Tamam baktım hocam.
Şu an ben daha çok güçlüyüm. Seni öldürürüm.
Hocam
Tavuğu hemen öldürdüm.
tavuğumu.
Aha.
O benim tavuğumdu. <laughs>
Tavuğunu öldürürüm.
Hocam ben bu kılıncı büyüleyebilir miyim?
Büyüleyebilirsin.
Her şeyimi büyüleyeyim ben.
1, 1, 1, 1. 5, 5, 5. Aa, kendi masamda büyüleyebilirim.
Masanda böyle istersen. İstersen kazmanı da böyle bilirsin.
Tamam hocam. Bekleyin, şunları koyayım siz.
Gördüm bunlar daha kötü olabilir. Ama tilki tilki. Bugünkü dersimiz matematik kaç eder? Yani bizim yazdığımız bu yazılar kaç eder?
Tamam hocam, ben cevaplayayım.
Kalemine yaz onu.
Yazdım hocam şuraya.
Yalancı onu kazıp yeniden koyacaksın. Kaleminle öyle yazacaksın.
Hocam buraya birisi küfür yazmışlar. Yara.
Ben onu silerim. Yürü sen oradan.
Hocam bir de şurada 567 7000 7654 567 kaç eder demişler. Hocam bana vurmayın ya.
Sen de bana vurup durma.
Vurdum ben.
Aslan bir canım kaldı.
Bir mi?
Burası seni öldürür. Ha be.
Ben artistim hocam.
Şimdi küfürü sildim ben. Bunu sen yazdıysan seni öldüreceğim.
Kanka. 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 Yeni telefon aldım. Bir de 3 boyutlu gözlük aldım bak. Görüyor musun? Çok güzel oldu.
Bu kafayı şuraya koy, yanına koy. Bu senle.
İnşallah hocam.
O insan seninle birlikte olacak. Kalacak.
Kanka, kanka. Kanka. Ben.
Sana bir de ne getireceğim?
Kanka. Yeni iPhone telefon aldım ve yeni gözlük aldım baksana. Güzel değil mi?
Onu şimdi ben yerine koyacağım.
Çok güzel değil mi?
Sana başka çok Ahmet Aga getireceğim.
Oh, vay. Lan? Kankan hoca mı aldı seni ya?
Sana
Hoca dayak getirecek sanırım sana. Na, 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 na. Ya of ya.
al sana kız. Kızla konuş.
Ana.
Al sana kız. Eşyalarımı geri vereceğim.
Hocam ben de değil. Hocayı öldürdüm. Arkamda hoca var mı? Zombisi gelebilir. İnşallah gelmiyordur. İnşallah gelmiyor.
Geliyor.
O ne lan? Oha!
Onun dayak böyle yer.
Şimdi 2 2 2 kaç yedin?
Hocam yemek. Hocam.
Sen bu kızla konuşacaksın.
Hocam o kız mı? Ama kızla konuşmam.
Ha, sana kız getirdim.
Kalk şuradan ha. Uçururum seni tavana. Git.
Al sana bu.
Öl lan.
Al.
Ha öldürdüm kızı.
Ha benim şarjım bitti bak.
Hoca. Hoca. Hoca bay bay. Bir daha seninle konuşmayacağım. Öldüreceğim.
Dur lan. Girme oyuna.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu okul videosu.